Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları, S. Yayınları sayfa 29 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yayabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları, S. Yayınları sayfa 29. Yüce Allah'ın hiçbir varlığın vahid özelliklerine sahip olmadığını bilmeli, Rabbimiz birliğini hakkıyla tanımalıyız. Çünkü tanımadığımız Allah'ı sevemeyiz, emirlerine gönülden itiraf edemeyiz. Soru, yukarıdaki ayette geçen Yüce Allah'ın el ismini tespit edip yuvarlak içine alınız. Cevap görseldedir, isterseniz işaretleyebilirsiniz. Temel Dini Bilgiler, S. Yayınları İslam Bir Ders Kitabı Cevapları sayfa 29 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir. Aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.